Ürünler sayfasında bütün envanterinizi görebilir, marka ya da belirlediğiniz kategorilere göre filtreleme yapabilirsiniz. Propars'a ürünlerinizi manuel olarak yükleyebileceğiniz gibi Excel veya X M L formatıyla e-ticaret web sitenizdeki ürün başlıkları, açıklamaları ve özelliklerini de Propars paneline toplu ve otomatik olarak yükleyebilirsiniz. Sistemimiz sürekli ve düzenli olarak buradan gelen fiyat, seçenek, özellik, stok gibi dataları Propars'a işleyerek güncel tutar. Pazar yerinin kategori bazında istediği marka ya da model gibi farklı özellikler otomatik olarak işlenmiş şekilde Propars'a yansır. Bunun haricinde oldukça pratik olan manuel ürün yüklemek için sağ üstteki yeni butonuna basabilirsiniz. Ben daha pratik olması açısından hazır girilmiş ürün üzerinden giderek anlatacağım. Temel bilgiler sayfası bizden bir takım zorunlu bilgiler istiyor. Kategori ve marka kısmında kendi belirlediğiniz kategori ve marka ismini seçebilirsiniz. Sıfırdan girmek için buradaki artı butonuna basarak yeni kategori veya marka ekleyebilirsiniz. Bu ürün için bilgiler girili olduğundan buraya herhangi bir şey yazmayacağım. Fakat siz ürün eklerken bu bölüme istediğiniz kategori adını yazabilirsiniz. Devamında ürün adı kısmı var. Bu kısım ürünü göndereceğiniz pazar yerinde ürününüzün başlığını temsil eden bölüm. Buraya ürünün başlığını ne şekilde göndermek istiyorsanız onu yazmanız gerekiyor. Ardından ürün kodu, barkod, M P N girişi yapıyorsunuz. Sonrasında fiyat, stok ve K D V oranı belirleyip en alt bölümdeki açıklama kısmını yazıyorsunuz. Bu kısım pazar yerindeki ürün açıklaması kısmına tekabül ediyor. Buraya detaylı şekilde ürün açıklamalarınızı yazmanız gerekiyor. Devamında kaydet butonuna basarak diğer seçmelere geçebilirsiniz. Resimler kısmından ürününüz için resim ekliyorsunuz. Artı butonuna tıklayarak dosyalardan seçebilir ya da resimleri sürükleyip bırakarak yükleyebilirsiniz. Fiyatlar kısmında tanımlamış olduğunuz fiyat gruplarını görebilirsiniz. Bu fiyat grupları farklı pazar yerleri veya ülkelere göre farklı fiyatlar veya kurlar seçmenizi sağlar. Buraya fiyat grubu tanımlamak içinse soldaki ana menüdeki tanımlar kısmından yeni fiyat grubu oluşturabilirsiniz. Özellikler kısmı pazar yerinin ürün kategori bazında zorunlu tuttuğu veya girmeniz durumunda size fayda sağlayabilecek özellikleri gördüğünüz bölümdür. Bu kısımda entegrasyonunuz olan her pazar yerinin ürününüz bazında o kategoride sorduğu özellikleri toplu olarak görebilir ve istediğiniz pazar yerinde istediğiniz özelliğin karşısındaki değeri seçebilirsiniz. Aynı zamanda sağ üstteki kategori özellikleri butonuna tıklayarak mevcut ürün için sabit özellikler atayabilirsiniz.
Bütün bunları yaparken çeviri sistemimiz sayesinde yabancı kaynaklı pazar yerlerinin istediği özellik seçeneklerini hem orijinal dilde hem de Türkçe olarak görebilirsiniz. Seçenekler kısmı özelliklerden farklı olarak pazar yerinde aynı ürün altında satışa çıkan renk, beden gibi farklı seçenekleri detaylandırabileceğiniz bir kısımdır. Sağ üstteki kategori özelliklerine tıklayarak seçenek türü ekleyebilir ve bu seçenek türü için değerler girebilirsiniz. Yeni ekle butonuna basarak yeni bir seçenek ekleyebilirsiniz. Bu seçeneklerin her biri için farklı fotoğraf girebilir, farklı fiyatlar verebilirsiniz. Seçenek stoklarınızı girdikten sonra her seçeneğiniz için gerekli olan barkod ve üretici kodu girdikten sonra kaydet diyerek ticaret sayfasına geçebilirsiniz. Ticaret sekmesi ürün girişi yapıldıktan sonra ürünü hangi pazar yerinde satışa açmak istiyorsanız o pazar yerinin bölümüne gelip ilan oluşturduğunuz ve ürünü pazar yerinde satışa açtığınız bölümdür. Demo hesabımızda daha önceden girdiğimiz bir ürün üzerinden linke tıklayarak ürünü pazar yerinde de görüntüleyebilirsiniz. Sağdaki pasif yap butonuyla ürünü pazar yerinde inaktif hale getirebilir, karşıdan sil butonuyla pazar yerinden komple silebilir ya da güncelle butonuyla ürünün içerisinde yaptığınız herhangi bir değişikliği pazar yeriyle senkronize edebilirsiniz. Ekstra kısmına kısaca değinmek gerekirse daha çok Amazon'a hitap eden bu bölüm Amazon'da olmazsa olmaz olan bullet point ve keyword'leri girebileceğiniz pratik bir araçtır. Yeni ekle butonuyla beş farklı bullet point girebilirsiniz. iki yüz kırk dokuz karakter sınırını aşmadan gireceğiniz keyword'ler de Amazon'a gönderilirken listenize indekslenecektir. Ürünler sayfasında son olarak değinmek istediğim kısım çift barkod sihirbazı. Aynı barkodlu birden fazla ürün ya da seçenek varsa pazar yerine giderken hata alması kaçınılmazdır. Bu nedenle gerek manuel gerekse X M L ile ürün girişiniz yapıldıktan sonra bu çift barkod sihirbazı kullanılarak bu problemi en başından ortadan kaldırabilirsiniz.